Minecraft zorlayıcı mod. Ha, şöyle bizimki. Ben dün kendi kendime oynadım dün gece yeni mod açıp. Vallahi ah, büyük bir madene indim. Hiç kimse gözükmüyordu. Sonra demirleri aldım. İki tane iskelet, iki tane creeper beni öldürdü. Sudan yukarı çıkmaya çalıştım da olmadı. Şu mod menüyü indirelim ya. Zaten belli zorlu da yazıyordu. Kalbin şekli de yani zorlayıcı mod olduğunu gösteriyor. Ben durduruyorum. Açılınca açarım. Açıldı arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Kar yağıyor. Oo. Bir de ben maden yeri yapacağım. Bizim taş kazmamız yok muymuş ya? Bizim taş, bizim taş kazmamız vardı ya. Bakayım. Evet. Yokmuş ya. Neyse. Taşımız var mı? Yok. Bizim evimiz az önce neredeydi? Hep kaybediyormuş evi. Ben söyleyemedim ben. Evet, evimiz burada. Tamam. Acaba sandığa mı? Sandık yok ki. Taş gözükmüyor. Bu nasıl bir şey? Ha, gözüküyor mu? Ben görmemişim pardon. İki tane taş kazma. Ama bizim sanki daha çok şeyimiz vardı. Mesela taş kazmamız vardı. Neyse. Bundan, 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 bundan. Hı. Taşımız yetmemezlik var nerede?
Çubuğu atmışım ya. Buraya boş eşyalarımı atacağım. Sandık yapabiliyorum ama olsun. Bu böyle yiyoruz galiba. Bunu at. Bunu at. Bununla demir yapacağım. Demir külçesi. Bunu at. Evet. Bunu at. Basamak lazım olmaz. At. Mıknatısını taşını at. Bunu at. Neyse ya, bir tane şey. Hadi bakayım. Evet, bunu da böyle koyalım. Biraz maden kasacağız. Vallahi şu yerlerin arkalarından kasacağız. Meşalemiz yokmuş. Çok güzel. Çubuğumuz var. sekiz tane yapabiliyoruz. Sanırım bir de çakmağımız var. Çok iyi, çakmakla da şeyler yaparız. Çakmakla arkamızı yakarız da yanmadı. Bu da günleri ben sayıyorum. Bugün şu an ikinci gün. Geceden sonra üç olacak. Ve kendim yüz elli günde oyunu bitirmeye çalışacağım. yüz yapacaktım da yok dedim. yüz biraz az olabilir belki. Bakalım. Gece oluyor. Evimize dönelim. Şimdilik. Ama evimizi yine unuttum. Heh. Biraz ezberledim ya. beş dakika ne oldu? Bayağı hızlı geçiyormuş her zaman. Yemeğimiz bayağı var mı? Bayağı. Yani bayağı var. yirmi bir patates var. Burada mıydım? Maden yerimizi unuttum. Bugün kar yağmıyor bak.
Valla demir istiyorum. Yani bir iki tane demirim oldu şimdi. Çünkü kül, iki tane demir külçesinden yapabiliyoruz. Patates. Patates yeniyordu. Hı. İki tanesi yarım açtım önce götürüyor. Yok bilmiş. Olsun. Zor olacak bir de. Valla bitiremeyeceğimi düşünüyorum ama bayağı bir, bir şey yapacağım. Allah'ın izniyle. Çok şanslıydım zaten bu turda. Biraz daha ışık sönünce koyacağım. Çünkü az kullanmamız lazım. Az var çünkü. Mesela bunu da kazayım kullanırım. Böyle böyle demire kadar kazmayı düşünüyorum ben. Demir bulacağım. Sonra aşağı kazmayacağım. Kazacağım. Biraz sağa doğru kazacağım. Biraz döner geçlik yapacağım. Yani döner geç şöyle dönecek. Bakır varsa demir yakınlarda olabilir. Çünkü bakırın yanında demir çıkabiliyor. Ben bakırları da kazacağım. Arkalarında demir olabilir. Yokmuş. Bayağı bir kazdık herhalde. Hemen de bitti ama.
İşimiz var. Çok gitmesin. Boş boş çok ışık kullanmayalım diye yaptım. Bir demir yok ya. Bir de döner geçireyim. Şu an biz üçüncü gündeyiz değil mi? Evet. Kim saat daha sabah. Çok iyi. Bir maden günündeyim zaten arkadaşlar. Bir de sesim az geliyor. Fark ediyorum çünkü kısık sesle konuşuyorum şu an. Çok sesle konuşmak istemiyorum. Önce bir şöyle yakalım, sonra sesim gelmiyorsa boş verin, zaten gelmediğini çok biliyorum. Normalde ben normal konuşma sesiyle konuşuyorum ama konuşma sesiyle konuşunca ses çok gelmiyor. Bağırmam lazım. Onun içinde neden bağırayım diyorum, bağırmıyorum o yüzden. Oldu. O yüzden normal ses konuş. Döner geçten yapsam. Yok. Böyle kazım şimdilik. Evet. Oha. Ne bu kadar canı gitmiş bunun ya. Demek Allah onlar da çıkmıyor mu? Dışarılarımız bitince kazmak da bitecek. Dakika ne? on bir. Allah endin olduğu taraflarda toprak var. Endin mi buldum yoksa? Yoksa? Olur, bulursam şaşırırım. Bu da bol bol toprak var ha. Neden? Bu da bence bir yer. Bir yer yok. Hala toprak bitmiyor.
End'in orada da çok toprak oluyor. Acaba End'in orada mı olur? Hiçbir şey yok. Buradaki merdiven biraz yamuk yumuk oldu da neyse. Ne olacak arkadaş bu şey? Öncelikle bunlar uçtu. Kürek yaptık. Niye yapalım? Ben kürek yapmayı daha yeni hatırladım. Bir bakayım oyuna zamanı gelmemiş. Golemi öldürsem mi diye düşünüyorum. Bir demir kazma falan yaparız. Evet. Gece geç saat oluyordu. on beş dakika olmuş. Bay bay arkadaşlar. Ben tekrar eve gidiyorum. Bay. Burada videoyu da kaç çıkacağım hemen. Bay bay.